Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir hostel videosuyla karşınızdayım. Biraz sesim bozuk. Hasta oldum biraz. Size şimdi hosteli göstereceğim. Hostelimizin geceliği 9 dolar. Kahvaltı dahil değil. Kaldığımız yer böyle. Burada ben yatıyorum arkadaşlar. Bugün o hostelden ayrılıyoruz. Odalar böyle. Gördüğünüz gibi bayağı kalabalığız. Banyoyu göstereyim sizlere. Şurası banyomuz. Fena değil. Hostelde dolaplar var ama küçük. Yani her şeyi koyamıyorsunuz. Artık bir yerden sonra çok eşyanızı kitleme gereği duymuyorsunuz. İnsanlar zaten çalmıyor. Bunlar benim, temizliyorlar. Şöyle burada da var. 4 kişi kalıyor. Buranın da banyosu var. Aynı şekilde burada da öyle. Şöyle dolaplar var. Burada da 4 kişi kalıyor. Bayağı kalabalık bir hostel. Şimdi gelin dışarı çıkalım. Burası sörf oteli olduğu için sörf yapabiliyorsunuz, kiralayabiliyorsunuz. Masamız var, havuzumuz var. Yazlık bir bölgedeyiz. Guatemala'nın El Paredon şehrindeyiz. Sörf yapıyor insanlar. O yüzden biz de buraya geldik. Küçük bir spor salonumuz var. Size restoranı da göstereyim. Burası restoran. Şu manzaranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Baya baya hasta oldum. Şimdi yemek yiyeceğim. Hosteldeyim. Manzaram bu şekilde. Çalışıyorum. Yani YouTube. Kahvaltım. Şurada kahve. Bunların hepsinin toplamı 43 quetzales. Restoranda gördünüz. Hostelin geceliği 9 dolar. Gayet uygun. Lakır makır var. Bu hostel havlu vermiyor. Guatemala'dayız. Genelde Meksika'da herkes havlu veriyordu ama Guatemala'da havlu daha vermediler. Havuzumuz var. Olmazsa olmaz Alberto. Burada domuzumuz var. Domuzun büyüklüğüne bakın. Bizim İspanyol'da domuzu çok seviyor baba. Dokunuyor bile. Bunları kiralayabiliyorsunuz. Günlükte 120 quetzales. Hostel böyle, sahil havası var. Burada odalar var. Gelin şimdi sizlere sahili göstereyim. Benim sesimin böyle olması sebebi de volkan var burada. Çok yüksek, 4000 metre. Oraya tırmandım. Oranın ardından da hemen gelir gelmez sahile geldik. 4000 metreden sonra sahile gelince ne olur? Ses gider. Hostelimizin önü.
Burada genelde 3-4 gibi falan voleybol oynuyor. Kaldığımız yerin adı El Paredon. Hostelimizin adı da Driftwood Surfer. Ucuz. Genelde hosteller zaten 10 dolardan fazla olmuyor. İnsanlar surf yapıyor. Biz de birazdan gideceğiz. Surf yapacağız. Hadi hep beraber gidip deneyelim. Bakalım nasılmış. Ondan sonra da birazcık şehri gezelim. Hadi let's go.
A few moments later.
Sahil çok güzel. Hakikaten beğendim ama çok güçlü akıntıları var. Ve sörfüyle ünlü burası. Guatemala'nın El Paredon şehri. Kabanalar var böyle. İnsanlar uzanmış, oturmuş. Şu karşıda masaj yapanlar var. Şu dalgalara bak. Allah Allah. Bak bak bak. Bizim Alberto'ya bak, Alberto'ya bak. Hadi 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 hadi. Alberto, Alberto. <laughs> Oo, düştü. Bakalım yapabilecek mi? Hadi hadi. <laughs> Neyse sıra bende.
Okay.
Sörf yapmadan önce bir batmam lazım. Batamıyorum. Bir dalalım mı? Dalalım mı? Dalalım mı? Dalalım mı?
2 hours later.
Şimdi sıra bende.
Come on, you almost got it.
Ha?
You almost got it. Push, push, push. Vamos!
Arkadaşlar çok zor. Çok zor. Oh.
How was it, man?
Ha?
How was it?
Oh. Ya, çok yorgunum arkadaşlar. Güzel ama ayağa kalkmak zor. Normalde daha iyi yapıyorum ama bugün hastayım biraz. Bu da Almanyalı. Hadi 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 hadi. <laughs> Nasıldı? Zor. Ama iyi yaptım. Birkaç tane yaptım işte. Aranızda sörf yapanlar var mı? Sörf yapanlar varsa nerede yaptınız yorum kısmına bırakın. Türkiye, Almanya, İspanya, Spain. Sörf yaptım, güzeldi. 1 dolar hot dog bir tane daha yiyeceğim. Bak. Bir tane daha yapıyorum.
Bak.
Ya tuviste un youtuber aquí.
14 quetzal verdim. Ne kadar yapıyor? 2 dolar yapıyor. Bence çok ucuz. Fiyatlar gayet uygun. Karnımız doydu. <laughs> Bu da artist midir nedir yanımda yüz gösterisi yapacağım. Bir tane Adana şaplığa vuracağım, görecek. Bir quetzal, 7 quetzal, 7,5 quetzal 1 dolar yapıyor. Piña 10. Bu da 10'muş arkadaşlar, 10. Yani 1 dolar falan. Gracias hermano. Bu İspanyol arkadaşla geziyoruz bayağıdır. İspanyolcayı da bayağı ilerlettik onun sayesinde. Burada da kaplumbağa var. Dev gibi kaplumbağalar. Ve biniyorsunuz, gidiyorsunuz şeyleri görmeye. Kaplumbağaları. Adam Hazreti İsa ile ilgili bir şey konuşuyor. Yani dini ayin yapıyor şu an. Burada insanlar şey yapıyor.
That's perfect.
Bu da süper. 24 kredi kartı kabul eden tek yer. Yani hiçbir yer burada kredi kartı kabul etmiyor. Şimdi markete gideceğiz. Bir şeyler alacağız kredi kartıyla. Çünkü hiçbir yer kredi kartı kabul etmiyor buralarda. O yüzden yanınızda para taşımanız lazım. Bir tane meyve suyu aldım. Bir de şu fıstık mıdır nedir bunu aldım. Şu ikisi 30 quetzal. Biz de şimdi hostelimize geri dönüyoruz. Guatemala'nın El Paredon şehrindeyiz ama bugün bitti. Şimdi gidiyoruz başka bir ülke. Artık onu bir sonraki videolarımda bulacaksınız. Umarım güzel bir video yapmışımdır, beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.